Şimdi anlıyor musunuz Devlet Bahçeli'nin niçin bu PKK terör örgütünden bir an önce kurtulmamız lazım dediğini? Böyle bir atmosferin içerisinde bu ülkenin içerisindeki ayrılıkçı noktalar, klikler devreye sokulacaktı. Suriye'deki YPG, PYD devreye sokulacaktı. Esed'in başta olduğu Suriye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ne kadar sıkıntıya sokabileceğini daha net anlamaya başladı. NATO'ya da aynı şekilde seslendi. NATO'ya kim olduğunu ve ne yaptığını anlattı. Birleşmiş Milletler, NATO hiçbirinin bu sürecin içerisinde aktif rol alamadığını, tabiri caizse hepsinin korkak olduklarını bugün Devlet Bahçeli dile getirmiş oldu. Yine aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde bulunduğu durumla alakalı da Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin durduğu yer, Türk milletinin durduğu yer değildir diye adını net bir şekilde söyledi. İçerisinde ne bu millete bir çare var, ne bu bir milleti rahatlatacak veyahut da önünü görebilecek bir vizyonları, bir misyonları. Bir tane öyle bir dertleri yok. Umurlarında bile değil. Onun için Devlet Bahçeli diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin durduğu yer, siyaset yaptığı noktalar bu milletin karına, bu milletin menfaatine bir nokta değil ve Cumhuriyet Halk Partisi bu milletin durduğu yerde durmuyor.